Amanos Dağları'nda Karagölleri dolaşıyoruz. Hatay Dörtyol Kuzuculu'da bulunan Şıhmahmut Karagölleri'ndeyiz. İşte Karagöllerimiz. Burada iki tane Karagöl var. İsmine niye Karagöl deniyor onu da hemen söyleyelim. Yağmur sularıyla birikiyor bu göller. Ee, herhangi bir kaynaktan beslenmiyor. Hadi gelin Karagölleri gezelim. Hatay Dörtyol'da Şıhmahmut Karagöllerini dolaşıyoruz. Amanos Dağları'nda Karagölleri dolaşıyoruz. İşte Karagöllerin birincisini dolaştık. Şu anda ikinci göle doğru gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Hatay Dörtyol'da Kuzuculu'da, Kuzuculu mahallesine dahil olan yerde Şıhmahmut'ta Şıhmahmut Karagölleri var. Ee, burası Şıhmahmut bir yayla yeri, ona yakın bu göller. O yüzden de Şıhmahmut Karagölleri diyoruz. Bu karagöller daha önce söylediğimiz gibi yağmur suyuyla doluyor. Umarız bunu Hatay Dörtyol e, ya da Hatay Büyükşehir'i değerlendirip turizme açar. Az önce güzel bir güneş vardı. Amanoslar böyle bir şey işte. Bazen güneş, bazen de görmüş olduğunuz gibi dağlarda böyle bir anda sis kaplayıverir burayı.
Evet, Karagölleri dolaşıyoruz. Az önce e, Şıhmahmut Karagöller'in ilkindeydik. Şimdi ikincisindeyiz. E, görmüş olduğunuz gibi aşağıda gölümüz. E, burası yağmur suyuyla dolan göller. Yani bir kaynaktan beslenmiyor. O yüzden ismine Karagöl deniyor. Rengi de o yüzden de koyudur suların. E, yağmur suyu olduğu için. E, ne yazık görmüş olduğunuz gibi gölümüz daha önceleri etrafı ağaçtı. Şimdi e, orman işletmesi tarafından e, ağaçlar kesilmiş, böyle çıplak bir görüntü olmuş, meydana gelmiş. E, artık e, yorumu size bırakıyoruz. Bu haliyle de işte Karagöl, e, Amanos Dağları'nda Hatay dört yolda e, Kuzuculu Mahallesi'ne bağlı Şıhmahmut Karagöllerindeyiz. Şıhmahmut Karagöllerini dolaşıyoruz.